Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu oynuyoruz. Bugün yanımda Kerem var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka.
Ee, bugün sonoyuncuda Skywars oynayacağız. Ee, hadi geçelim. Evet kanka.
Üşenmezsem eklerim.
Üşenmez. Aa Kerem lag yok kanka, lag yok. Neredesin? He, ağaca tırmanıyor. Merhaba. Aa, bir daha üstüne çıksana. Aa çıkardın ha. İstesen yapardın ama istemedin. Gel kanka. Aa, kılıç alsaydım keşke. Neyse hiç sıkıntı değil.
Şeyde. Ayak içine şu anda.
Abi oltam bir kılıcım var. Severim.
Benim de.
Artık yayım oltam bir kılıcım var.
İyi, iyi cukkaladın.
Tabii. En iyi yaptığım iş. Ee, demir kılıç.
Nişancı
Ha? Hmm. Şimdiden söyleyeyim. E, Kerem'in sesi az geliyorsa özür dilerim. Ee, yan yana oturuyoruz. Discord'dan konuşmuyoruz yani. Ee, söyleyeyim dedim. Kill nedir, nasıl çalınır? Nokta org. Brah, bu niye yanmadı? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Oy, şu arkadaş var ya. Best bruh moment hareket yaptı ha. Vallahi iki kilim var benim. Nasıl bilmiyorum ama. <laughs> Ben ne ara kişi kes.
Yazık kafana.
Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Bana bu yaptığın şey açıklamasını söyle.
Ortada.
Bekle kanka, ben şu beleş kill alayım. Kill almayı severim. Hem de beleşse daha çok severim. Aa, incisi var. Aa, adam A F K değilmiş lan.
Ben ortadayım. Dört.
Geliyorum, iki tane adam var.
Nice.
Gelin birader, gel gel gel. Kanka neredesin sen? Sen yoksun.
Geleyim mi?
Gelsene, neyi bekliyorsun? Oy oy, adam öldü, adam öldü.
Birini kestiysen ben diğeriyle
Adam. Öf, beş tane. beş tane gapple. Sen şaka yapan. Öldü mü? Öldü la. Oha. Abi özür dilerim. My dude.
Kanka kaç?
Ben ölmem. Aa, beş tane gapple'ım var zaten. G G.
G G.
Çok iyiydi bu arada. beş kill. Beleş.
Bir.
bir kill. Bruh. Acaba aa bak, kazanan Heavy. Yeah boy. Kesinlikle Heavy.
One eternity later.
Kerem kanka gel. E, senin o güzel skinine bakmak istiyorum.
Ne?
Heh. Bak kafanın yarısı yok. Ee, beynim boş zaten. Aha, hazır mısın?
Selim.
Ee, ne çıktı? üç T N T. Yay! Ben set. Abi var ya şu ortayı patlatsam ne troll olur ha.
Ben kral lazım.
Ha. Gari. Ee, şöyle veriyorsun bana bloğumu. Yapıyorum yolumu. Hiç hızlı yol yapamam. Şunu soracağım ama bilmiyorum bilen var mıdır? Ee, ilk bloğu koyduğumda neden oyuna lag giriyor? O durum var mı acaba herkeste? Onu merak ediyorum. Gel kanka. Bre. Hadi kolay gelsin chat. Aç abi sandığı. Ok atan ya hem adamı ben öldürdüm hem uzaktan ot attın, yardım etmedin. Kerem abim beni çok iyi sattın ya.
No, God, please, no!
Ulan bir gelsen yargı dağıtacağız. Kapama kapama adamı alırsın. Sen bu kadar noberak mı belli be? Galiba öldün kanka, konuşsana.
Kanka önündeyim sen. Görmüyor musun beni?
Görüyorum da yani. Konuşsana, konuş konuş. Hadi kanka sen, ben sana inanıyorum. Abi full elmas setsin aslında ha.
Ama hiçbir şey yok. Bir tek kaskta protection var.
Tahta kılıç mı?
Bir tek kaskta protection var.
Ee, kılıç var mı?
Ne? Kılıç.
Kılıç yok.
Kılıç var var var.
He var.
Şey kılıç var.
Evet izliyoruz Kerem'i. Bu katsan oradan var ya öp. Hadi kanka inanıyoruz. Güvenimiz tam. Neredesin lan? Hmm, heh. Hmm. Şimdi abi ölebilirsin şu an. Yok abi öldün de aradan birini al bari. Olsun diye biri öldü.
Olsun lan.
Olsun da olsun da.